ST Endüstri Radyo, KOBİ'lerin radyosu.
Alina Şanlı'nın hazırlayıp sunduğu Duymayan Kalmasın programı başlıyor.
Sevgili dinleyenler, ST Endüstri Radyo'da Duymayan Kalmasın adlı programda yeniden birlikteyiz. Ben Alina Şanlı. Herkese kucak dolusu sevgiler göndererek yayınımıza başlıyorum. Bugün para piyasalarını konuşacağız. Özellikle son günlerde haber değeri oldukça yükselen altın piyasasını, yatırımcının dikkatini hangi yöne çevirmesi gerektiğini ve tasarrufu konuşacağız. Konuğum altın ve para piyasaları uzmanı, analist ve ekonomi yorumcusu İslam Memiş. Hoş geldiniz İslam Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyiz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
İslam Memiş, altın ve para piyasası uzmanıyım. Anadolu Ajansı finans analisti, ekonomi yorumcusu. Genelde altın piyasalarında ve döviz piyasalarında yorumluyorum. Hem televizyon hem gazetelerde. Güneş Gazetesi kapanmadan önce köşe yazarıydım orada. Yine özel bir yerde köşe yazarlığıma devam edeceğim. Yine ticaretle meşguliyetimiz de devam ediyor. Sadece ekonomi piyasalarıyla kalmadık. Hem turizm sektöründe, hem döviz sektöründe, hem altın sektöründe, hem de gıda sektöründe faaliyetlerimiz sürüyor. Birçok özel şirketlere danışmanlık hizmeti veriyorum. Bunlar da devam ediyor. Genelde hem Dünya Altın Konseyi hem de Hazine Müsteşarlığı ile alakalı, bu altın verileriyle alakalı çalışmalarda da yoğunluk gösteriyorum. O şekilde devam ediyor.
Peki, çok yönlü bir çalışma sisteminiz var, ne kadar güzel. Jeopolitik gerilimlerle başlamak istiyorum.
Evet.
Uzun süredir devam eden jeopolitik gerilimler ve tüm dünyada, Türkiye'de konumu itibariyle birçok ülkeye oranla konudan daha çok etkileniyor. Koca bir seneyi geride bıraktık. Ekonomik olarak tüm sektörler için çok zor bir sene oldu. Birçok firma konkordata ilan etti, birçoğu kapandı. Yabancı yatırımcıların bir kısmı ülkemizden çekildi. 2019'u genel olarak değerlendirirseniz Türkiye ve dünya ekonomisi açısından neler söylemek istersiniz?
2019 yılı, 2009 yılının aslında bir bitiş sürecine yakın bir dönemiydi. Yani aslında 2019 yılı bundan 10 yıl önce yavaş yavaş hem dünyadaki küresel değişim, hem ekonomik değişim, hem jeopolitik risklerdeki değişim, yani yeni dünya düzenindeki değişimin aslında merkezinde kaldığı bir yıl olarak değerlendirebiliriz.
2019 yılında teknoloji biraz daha ilerledikçe, nesiller biraz daha hızlı değişiklik gösterdikçe ekonomi de ister istemez yaşamın merkezinde oluyor. Çünkü dünyada ciddi bir tüketim çılgınlığı var. Bu tüketim çılgınlığının sizin önüne geçebilmeniz için bir şeyler yapmanız lazım. Mesela oyun kurucular, yani bu dünyayı aslında güç olarak yöneten kişiler, dünyada kendilerinden başka dünyadaki nimetlerin olmadığına inanan kesimler. Yani biz en fazla kazanan, en fazla harcayan ve dünyada en fazla söz sahibi olan ülkeler statüsünde olalım diye yarış ediyorlar ve dünyadaki jeopolitik riskler, dünyadaki savaş riskleri aslında bu sebepten dolayı çıkıyor. Dünyadaki israfa baktığınız zaman, gıda israfına baktığınız zaman bu dünya yeryüzündeki gıdaların bütün insanlığa yettiği, hatta çok çok arttığına işaret ediyor ki bu kadar israf oluyor. Demek ki gıda ile ilgili bir sorun yok dünyada. Açlık, kuraklıkla alakalı bir sorun yok. Ancak dünyadaki devam eden sistem ekonomik anlamda gücü elde etmeye sürdürmek isteyen bir güç var. Bu güç de zaman zaman jeopolitik riskleri tırmandıran, zaman zaman sizin dünyadaki finans sistemine yön verebilen bir gücü elde tutmaya devam ediyor. Örnek verelim. Herkes Amerika'yı konuşuyor. Herkes Amerika'dan nefret ediyor. Herkes bir şeyin başlığını Amerika olarak nitelendiriyor ama ben o şekilde bakmıyorum. Yani dünyadaki düzen aslında herkesin göbeği birbirine bağlı olduğu için herkes bir yarış halinde. Neyin yarış halinde? Şimdi ticaret pastasında sizin güçlü bir pay alabilmeniz için hane halkı ekonomisinin de güçlü olması lazım. Çünkü hane halkı ekonomisi güçlü değilse sizin yönetim planınız ne kadar kuvvetli olursa olsun mutlaka sonucu isyan, ayaklanma, savaş, iç çatışma gibi risklerden kaynaklı siyasi istikrarın bozulması neden oluyor.
Yani bireyselden toplumsala doğru giden bir sistem değil mi?
Evet, şimdi millet zengin olursa devlet güçlü olur. Devlet güçlü olursa da milletin eşittir zengin olması gerekiyor. Ama bu ekonomik dengeyi kuramadıktan sonra ki bazı ülkeler bunu bilerek ve isteyerek sürdürmeye mahkum oluyorlar. Bazı ülkelerde çeşitli nedenlerden dolayı halkını daha çok çalıştırmak, daha az kazandırmak, daha azla yetinmek tarzında çeşitli politikalar uyguluyor. O yüzden son 5 yıldır Avrupa'da ciddi anlamda protesto gösterilerin yoğun olduğunu ve insanların sokakta olduğunu, ekonomilerinin ciddi anlamda resesyon riskiyle karşı karşıya kaldığını gözlemliyoruz.
Bu ortamda 2019 yılında çok iyimser bir şekilde geride kaldığımızı söylemek mümkün değil.
Doğru.
Çünkü son 10 yıla baktığımız zaman, özellikle 2009 ve 2019 yıllarına baktığımız zaman dünyada katledilen insan sayıları, dünyada katledilen hayvan sayısı ya da dünyada katledilen canlı sayısına baktığınız zaman dünyanın ne kadar azgın ve sapkın bir toplum olduğunu ve hem kültürel anlamda hem ekonomik anlamda hem doğal felaketler anlamında başına gelmeyen kalmayacak bir modele gittiğini hep beraber görmüş oluyoruz. Şimdi rakamlarla bunu izah edebiliriz. Yani dünyadaki verilerin insanlara, yani şu anda bizi dinleyenlere bir faydası yok. Çünkü verilerle işi yok, gerçeklerle işi var. O yüzden bizim verilerle değil, biz verileri, grafikleri genelde rapor yazdığımız zaman hazırlıyoruz. Ama insanlar bu verileri, mesela örnek veriyorum, dünyada işsizlik oranı %64'ten %65'e çıktı desem mesela bu dinleyicileri bağlamıyor. Ama desem ki bizim ülkemizde şu kadar işsizlik rakamı var ama geçen yıl bu kadardı, orada bir ampul hemen parlar. Yani bir kıyaslama yapabilir.
Yani önemli olan bir kıyas gösterebilmek.
Evet. Bizim burada şu kıyası yapabilmemiz lazım. 2009 yılında dünyada belki bir kez iki kez jeopolitik savaş riskleri oluyordu. Ya da bir ülkenin en fazla iki ülkenin resesyon riski, yani bu ekonomik kriz riski oluyordu. Ama şimdi 2019 yılına bakıyorsunuz. Her geçen gün yeni jeopolitik riskleri artıran haber akışları geliyor. Ve masum sivillerin öldüğü, ki özellikle Müslümanların, bütün dünyada Müslümanların katledildiği bir dünyayı geride bırakıyoruz.
Maalesef, maalesef. Çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız.
Bu da neyi bize ispatlamış oluyor? Çoğu Müslümanların katledilmesi, ekonomik olarak da Müslümanların güçlü olmasına rağmen birbirini tutmadığı, birbirine karşı sahiplenmediği bir süreci de bize göstermiş oluyor.
Birlik, beraberlik olmadığı, değil mi?
Çünkü Müslüman ülkeler birlik ve beraberliğini koruyabilselerdi hem ekonomik anlamda hem siyasal anlamda hem de dış politika anlamında masada en fazla söz sahibi olan ülkeler olurdu ve insanlar topluluğu olurdu. 2019 yılında biz en çok Müslüman ülkelerinin birbirine sahip çıkmadığı, hatta karşıt görüşe sahip olan farklı din ve ırktaki devletlerle daha yakın temaslar ettiğini, daha dirsek temaslarında bulunduğunu gözlemlemiş olduk.
Evet, daha yakın ilişkiler kuruldu.
İşte gelmek istediğim nokta Türkiye, yani biz. Şimdi
Aslında jeopolitik açıdan düşündüğümüz zaman komşu ülkeler, Müslüman ülkeler, inanılmaz yeraltı kaynakları olan zengin ülkeler ama dediğiniz gibi birlik beraberlik olmaması Ayrımcılık diğer ülkelerle, Müslüman olmayan ülkelerle daha yakın temasta olması aslında bir grubunda çok ciddi anlamda işine geliyor, değil mi?
evet, Evet. Yani yeraltı zenginlikleriniz olabilir ki bu Orta Doğu merkezli Arap ülkelerinde yeraltı zenginliği var. Ama o kadar onları tembelleştirmiş ve uyuşturmuş ki maalesef üzülerek belirtmek isterim ki gerçeklerle karşılaşıp günün birinde bizim gerçeklerle yüzleşeceğimiz bir dönem gelecek diye tedbir ve önlem maalesef almamışlar. Almış olsalardı bugünün Orta Doğu'su dünyada çok farklı bir yerde olurdu. O yüzden ilk önce iğneyi kendimize batıracağız. Bir bakacağız yani neler yaptık, neler ettik diye maalesef bakamamışız.
Evet, evet. Hani derler ya, geçmiş olmayanın geleceği olmaz diye, orada bir bakmak gerekiyordu.
Evet. Bizim 2019 yılında jeopolitik anlamda çok kırılgan bir bölgede olduğumuz için Türkiye, Avrupa ile Orta Doğu'yu birbirine bağlayan bir köprü vazifesinde. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Yani deniz sadece bir su olarak değil, sizin jeopolitik anlamda, dış politika anlamında, diğer ülkelerle ilişkileriniz anlamında birçok şeye sebep olabiliyor.
Değil mi?
Zaman zaman iyimserle, özellikle iyi, zaman zaman iyimserle, zaman zaman da karşı karşıya gelmelere neden oluyor.
Özellikle milli güvenlik.
Çünkü uluslararası denizlere açılan bir bölgeniz var. Karasal anlamda da direkt Orta Doğu'yu Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü vazifesindesiniz ve bölgenin en güçlü ekonomisine sahip eşittir en fazla nüfusuna sahip olan bir ülkesiniz.
Evet, tamam.
Şimdi bunu farklı mecralarda şimdi bölgenin en güçlü ekonomisine sahipsiniz dediğimiz zaman garipsiyorlar. Şimdi garipsiyorlar ama Orta Doğu'daki petrol zengin olan ülkelerin ülkelerine kıyasla bizi garipsiyorlar. Halbuki biz üretimde yani o kendi petrolünü satan ya da satmak için farklı dış politikalar belirleyenler kendi otomotivlerini üretemedikten sonra, kendi silahlarını üretemedikten sonra, kendi sanayilerini kuramadıktan sonra, kendi tarım politikalarını sürdüremedikten sonra o yeraltı zenginin maalesef hiçbir kaynağı şeyi olmuyor. Yani çünkü yarın bugün petrol tamamen bittiği zaman, velev ki bitmediğini düşünün ya da dünyanın ihtiyacı kalmadığı zaman neler yapacaksınız?
Evet. Çünkü farklı kaynakların her an çıkma ihtimali var.
Böyle bir düzen de var. Evet. Amerika'da petrol kuyu sayılarında ciddi bir artış var. Yani gün geçtikçe petrol ihtiyacı azalıyor. Ama elektrikli araç üretimlerine bakıyorsunuz, ciddi bir artış var. Artık dizel araçlar bile üretilmiyor. Yani dünya artık kabuk değiştiriyor. Yani artık dünyadaki hiçbir sistem Petrole ya da petrol ülkelerine, OPEC üyelerine, Arap ülkelerine bir ihtiyacı kalmayacak. O yüzden herkesin kendine göre farklı yatırımlar ve gelecek belirlemesi gerekiyor. Biz 2019 yılında çeşitli sorunlarımız vardı bizim 10 yıldır süren. 2019 yılından 2019 yılına kadar çeşitli problemlerimiz vardı, sorunlarımız vardı. Ve Türkiye siyasi istikrarında 18 yıllık bir gücü barındırdı kendinde. Bu 18 yıllık siyasi istikrar zaman zaman yoruldu, zaman zaman farklı zorluklarla karşılaştı, zaman zaman da kendi içine dönük bir politika izledi. Zaman zaman hatalar yapıldı ama sonuca baktığınız zaman da artık yorulmuş bir siyaset var Türkiye'de. Artık bu siyasetin yeni kabuk bağlaması için, yeni bir heyecan gelmesi için de ya da o siyasi istikrarın devam edebilmesi için de kafadaki bazı soru işaretlerinin ortadan kalkması lazım. Çünkü bütün ülkelerde siyasi istikrar ekonomilerde her zaman belirleyici olur. Ne kadar sık erken seçim kararları alırsanız, ne kadar erken seçim yaparsanız belirsizlik o kadar artar.
Değil mi? Evet.
Belirsizlik arttıkça da sizin ekonomik verileriniz sürekli kötüleşmeye devam eder ve beklentiler iyimser bir şekilde değil de daha çok kötümser bir şekilde fiyatlanır. Yabancı yatırımcılar gelip sizin ülkenizde farklı yatırım tercihlerini ön planda tutmaz. Bu da olumsuz bir süreci işaret ediyor. Bizim 2019 yılında ekonomik olarak rakamsal anlamında birçok kötü dönemi geride bıraktığımız bir yıl oldu.
Maalesef, maalesef, evet.
Enflasyon rakamları bunun başında geliyor. Yani enflasyon dediğiniz zaman devlete göre rakamsal enflasyon var ama hane halkının sofradaki enflasyonu var.
Zaten genelde veriler açıklanınca artık halkımız <laughs> hadi canım yani inanmıyor artık açıklanan.
Çünkü verileriniz her ne kadar doğru gelse de, yani doğru bir veri ve iyi çalışılmış bir dersin karşılığında iyi ekonomik veri gelse de, eğer halk tabanında sizin güvenliğiniz kalmamışsa ya da siz o başarınızı halka anlatamıyorsanız ve anlatmayı bırakın, anlatmayı bir kenara tuttuğunuz zaman çarşı pazarda tezgahlara bu yansımıyorsa, en azından 1 lira, en azından 2 lira aşağı doğru yansımıyorsa o zaman halk haklıdır burada.
Evet, 3 lira olan sütü 6 liradan almaya başlayınca vatandaş da bu şekilde düşünmekte ziyadesiyle haklı diye düşünüyorum.
Evet. Ama sizin haklı. Yani sizin rakamsal anlamında tezgahlara 1 lira 2 lira düşük anlamında olacak şey 1 lira 2 lira fazla gelmeye devam ediyorsa, sizin bugün tüketimlerinizdeki elektrik, doğalgaz, yani doğal ihtiyaçlarınızdaki ciddi artışlar yaşanıyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Bu sıkıntının da başlamış olduğu yıldır 2019 yılı.
Benim gördüğüm bu.
Yani uzunca bir sürecin devamını mı yaşadık?
Başlangıcını gördüğümüzü söyleyebilirim. Ben yaklaşık, yani belki dinleyicilerimizden takip edenler falan vardır. Zaten 2 yıldır, 2017 yılının işte son çeyreğinden itibaren önümüzdeki 3 yıl boyunca ciddi bir anlamda ekonomik sıkıntıların yaşanabileceği, sürekli tasarrufu yapmamız gerektiğini, işimize sımsıkı sarılmamız gereken bir dönemde olduğumuzu, dünya ekonomilerinin çok iyi bir yere gitmediğini sık sık işaret ediyordum. Ve herkes tedbirini ona göre almalı diye tavsiyelerde bulunuyordum. İsraftan uzak olmaları, özellikle tasarruf noktasında çok duyarlı olmalarını sık sık tavsiye ediyordum.
Ki bizim gibi tüketim toplumu olan bir ülke için bu söyledikleriniz çok ciddi anlamda önem taşıyor.
Ya günün birinde baktık ki bazı şeyler için çok geç kalmışız.
Maalesef, maalesef.
Bir şiir vardır ya, hep geç kalırım mutluluğa, hep erken giderim mutsuzluğa, ya her şey bitmiştir çoktan ya da hiçbir şey başlamamıştır. O yüzden siz mutsuzluğa erken gittiniz, mutlu olanlar da önceden tedbirini alanlar, ancak bugünkü sıkıntılardan yine nasibini alanlardır ama çok da ziyan etmeyenlerdir.
Başlamamıştır. Burada biraz ayağını yorganına göre uzat atasözümüzün ne kadar, değil mi?
Evet. O sözde kaldı işte. Ata da sözde kaldı, söz de sözde kaldı.
Evet, evet.
Şimdi atasözleriyle değil, biraz da ahlarla vahlarla bir hayat yaşıyoruz yani.
Maalesef, maalesef. Evet, iş işten geçtikten sonra da değil mi dediğiniz gibi ahlanıyoruz.
Evet. Uçuyoruz yani. Ayaklar hala yere basmıyor yani.
Çünkü çok fazla tüketir hale geldik.
Ki herkesin kendi bilir yani, herkes bu dünyada yalnız.
Üretmeden tüketir hale geldik. Doğru.
Yalnız geldi, yalnız gidecek. Herkes tercihleriyle yaşar.
Evet.
Dileyen dilediği gibi hayat yaşasın.
Peki kısa bir ara veriyoruz.
Tamam.
Sonra tekrardan devam edeceğiz.